Geçmiş olsun. Damar yolu açmaya geldik. Buyurun. Hadi bismillah bakalım olacak mı?
Kanka emin misin?
Eminim kanka, eminim. İnşallah açılır. Bu sefer olmadı ya. Anatomik gireceğiz.
Olmadı mı? Bir daha mı deneyeceksiniz? Kanka bak emin misin?
Eminim kanka, eminim.
Kanka bak emin misin?
Eminim ya. Olacak. Merak etme. Kanka oldu mu? Flastere, flastere, flastere. Kanka bir yardım etsene ya, yapıştı bu.
Kanka versene plasteri. Kanka yardım et, yardım et, yardım et.
Dur geliyorum, geliyorum. Annesi tut beni, tut. Sarmaşık oldu, çöz bunu, çöz. Kafama yapıştı, çöz bunu. Kanka gözlüğümü niye alıyorsun?
A few moments later.
Kanka iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Dur benim gözlüğümüz bende.
Kanka sen 7,5 milyonla damar yolu mu açtın?
Açarım. 500 defa da açarım.
Tebrikler kardeşim.
Rica ederim.